Merhaba, bugün 2 Eylül 2011 Cuma. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Yurt içinde bayram tatili finansal piyasaları için biterken yurt dışındaki hareketlilik tam gaz devam ediyor. Hafta başında beklentilerin aksine Fed'in 3. parasal genişleme paketini açıklamaması piyasaları hareketlendirirken Eylül sonundaki Fed toplantısında bu konunun konuşulacağı ve bu toplantıda 3. parasal genişleme paketinin açıklanacağı beklentisi oluşmaya başladı. Ne de olsa Bernanke bu pakete ihtiyaç duyduğunu söylemişti. Fakat Fed toplantısında sadece Bernanke'nin oyunun geçerli olmadığı gerçeği anlaşılmaya başlandı. Üyelerin bir kısmı bunu desteklerken bir kısmı da desteklemiyor. Bu da bir bölünmeye ortaya çıkarttı. Fakat yine de parasal genişleme politikasının başlayacağı beklentisi korunmaya devam ediyor. Biliyorsunuz geçen günkü yorumlarımızda da bahsetmiştik. 20-21 Eylül arasındaki toplantı daha da önem kazanmaya başladı diyebiliriz. Avrupa tarafına bakarsak işler hala çok parlak değil. Özellikle satın alma müdürleri endeksinin kritik sınırı olan 50'nin altına inmesi daralma sürecinin başladığının bir göstergesi gibiydi. 2009 yılından bu yana bu kadar düşük bir rakam gözlenmemişti. Aynı şekilde İngiltere'den gelen satın alma müdürleri endeksi de 26 ayın en düşük seviyesi olan 49'a geriledi. Amerikan borsaları ise arka arkaya 4 gün yükseldikten sonra dün düşüş yaşadı. Endekslerde ortalama %1 civarında düşüşler gözlendi. Bu aşağı eğilim Asya piyasalarında da devam etti ve bu sabah itibariyle Asya piyasalarında da yaklaşık %1 civarında endeksler düşüş yaşadı. Bugün Amerika'dan gelecek olan tarım dışı istihdam rakamları geçen aya göre daha düşük beklense de yine de pozitif bir beklenti söz konusu. İşsizlik oranının ise %9.1'de sabit kalması bekleniyor. Şimdi ekonomik takvim bölümüne bakalım diğer haberleri ve saatleriyle beraber. Arkasından da her zaman olduğu gibi teknik analiz bölümünde birlikteyiz.
Evet, şimdi teknik analiz bölümüne geçiyoruz. Öncelikle Euro dolar paritesindeyiz. Bayram süresi boyunca görmüş olduğunuz gibi şuradaki hareketli ortalamamızın altına inildikten sonra bakın şurada fiyat eğiliminin aşağı olduğundan bahsetmiştik analizlerimizde. Bu nedenle görmüş olduğunuz gibi çarşamba gününde şuradaki bölgenin satışların çoğalabileceği bir bölge olduğundan, kuvvetli bir direnç olduğundan bahsetmiştik ve bu da gerçekleşti. Yine aynı şekilde dün sabah saatlerindeki yaptığımız analizlerde de bu seviyeden satışların gelebileceğini söylemiştik ve gerçekten de şuradaki hareketli ortalama kırılmadığı için aşağı hareketin devamı geldi. Bu sabah saatlerinde yine aşağı sinyaller koyuyoruz buraya görmüş olduğumuz gibi. Bunun sebebi de yine hareketli ortalamanın ve pivot noktasının geçememesi nedeniyle bunu koyuyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi şurada görmüş olduğumuz 42.88 pivot noktası hala kırılamadı bunun içerisinde. Bu kırılamadığı sürece de aşağı hareketin devamı gelebilir. Peki nedir destek seviyelerimiz? İlk desteğimiz şurada görmüş olduğunuz gibi 1.41.90 2.91 seviyesi. Bunun da altında 1.41.30 seviyesine kadar da geri çekilmeler yaşanabilir. Peki yukarıda ne olacak? Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi 1.43.50 seviyesi önemli. 1.43.86 ve 1.44.45 seviyesi önemli olacak. Buradaki en kuvvetli stop noktası ya da direnç noktası 1.43.86'da bulunuyor. Bu 1.43.86'da bulunan direnç seviyesi bakın dün sabah saatlerinde de kırılmayı denemesine rağmen bunu başaramadı. Bu yüzden bugün tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verisinin de olduğunu hatırlarsak saat 15.30'da çok hızlı hareketler olabilir. Bunlardan korunmak için yapılması gereken şey şudur. Genel olarak görmüş olduğunuz gibi eğer ki bu tip durumlarda hareket, örnek veriyorum aşağı doğru gelecekse piyasayı yanıltmak adına yaklaşık 60, 70, 80 pip civarında bir yukarı hareket söz konusu olabiliyor. Yani burada Amerika için olumlu bir haber gelip fiyat aşağı hareket edecekse görmüş olduğunuz gibi öncelikle yukarı 70-80 pip yukarı çıkıp ondan sonra hızlıca aşağı hareket etme ihtimali söz konusu olabiliyor. Tabii ki bu rakam biz ortalama 100 pipin altında olacağını düşünüyoruz. Çünkü genel olarak ortalama 100 pip civarında, pardon 100 pipin altında.
Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bugün çok ters yanıltıcı hareketler gelip arkasından bir düzeltme de gelebilir ya da hareket aşağı yönlü olacaksa aşağı hareketin devamı hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Fakat şurada görmüş olduğunuz 43.85 yukarı kırılırsa muhtemelen görmüş olduğunuz gibi 44-45 seviyesine kadar da hareket hızlıca gerçekleşecektir. Bu da yaklaşık bize 60 civarında bir getiri söz konusu olabilir. Şimdi sterlin dolar paritesine bakalım. Sterlin dolar paritesinde ise görmüş olduğunuz gibi günlük pivot noktasını kırıp kırmama konusunda kararsız bir seyir var şu anda. Ama hareketli ortalamanın da altında olduğu için yön biraz daha fazla aşağı doğru istekli duruyor. Görmüş olduğunuz gibi eğer ki pivot noktasının altında kalmayı başarırsak 61.40, 1.61.10 ve sonrasında da 1.60-60 seviyesine kadar da gerileme yaşayabiliriz. Buralara kadar geri çekilmeler çok mümkün gözüküyor. Fakat hareketli ortalamanın da üzerine çıkıp 62.38 eğer yukarı kırılırsa muhtemelen 1.62.70 ve görmüş olduğunuz gibi 1.63.18'e kadar da yukarıda hareketin devamını getirebilir. Bundan da bahsedelim. Net olarak yön şu anda biraz daha aşağı yönlü gözüküyor. Fakat yine de 15.30'da dikkatli olmakta fayda var. Dolar frank paritesine baktığımızda görmüş olduğumuz gibi 4 saatlik grafiklere bakıyoruz şu anda. 4 saatlik trend yavaş yavaş tekrar bakın şurada yukarı çıktıktan sonra aşağı dönmeye başladı tekrar. Bakın görmüş olduğunuz çok önemli bir nokta var. Bir dip seviyesi var burada. Şunu da işaretleyelim bakın buradan. Şu dip seviyesi gerçekten önemli. Bu dip seviyesinin kırılması aşağı hareketin devamını getirecektir diye düşünebiliriz. Şuradan daha net olarak da görebiliriz. Şu seviye buraya gerçekten çok yaklaştık. Bu seviye nereye tekabül ediyor? Onu da rakamsal olarak size söyleyelim. 0.7769 seviyesinde 77-70 olarak da yuvarlayabiliriz. Eğer 77-70 kırılırsa aşağı hareketin devamı gelecektir. Eğer buradan bir yukarı hareket gerçekleşirse bakın hem pivot noktası hem hareketli ortalama hem de daha önceden çizdiğimiz trend çizgisinin birleşimi olan 0.7987 kuvvetli bir nokta. Bu noktaya kadar yukarı hareket gerçekleşebilir. Buradan satıcılar çoğalabilir tekrar ve buradan fiyat yön değiştirebilir. Bu seviyeye dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz. Dolar Japon yenine baktığımızda ise dolar Japon yeninde yatay seyir devam ediyor. Saatlik grafikleri açtığımızda bakın günlük olarak da göreceğiz. Parite görmüş olduğunuz gibi aşağı ve yukarı hareketler sergiliyor şu anda hala.
Bunun çok fazla yukarı olduğunu düşünmüyoruz. Zaten bakın görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamalarımızın arası sıkışmış durumda ve günlük pivot noktamızın altında şu anda. O yüzden aşağı hareketin daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz. İlk hedef 76.63. Eğer burayı kırarsa zaten 76.47'ye kadar da geri çekilme yaşayabilir. Günlük son destek ise 76.20. Çok fazla hareket ve istikrar beklemiyoruz bugün için bu pariteden. Peki eğer yukarı hareket olursa ne olacak? Onu da söyleyelim. 77.15 ilk direncimiz, ikincisi 77.31 ve son olarak da 77.57 seviyesi. Bu seviyelerde yukarıdaki hedef noktaları olabilir, özellikle tarım dışı istihdam rakamlarından sonra. Evet, şimdi altına bakıyoruz. Altına baktığımızda ise görmüş olduğumuz gibi şu saat grafiklerini daha net olarak görebiliriz. Yukarı hareketin devamı hala gelmeye devam ediyor. 1853.46'ya kadar bir yukarı hareket söz konusu oldu. Buradan hareketin yukarı devam etme ihtimali hala var. Çünkü bakın burada görmüş olduğumuz kuvvetli bir 40 direncimiz vardı, 1840. 1840'lara yukarı kırdığımız için bakın hem şurada salı günü ve çarşamba günü bu seviyeyi test etti. Ve bu seviyeyi yukarı kırdıktan sonra muhtemelen artık şu andaki hedefi 53 civarlarıydı ve buraya da artık yaklaştık ve buraya da şu anda geçmeye çalışıyor 1853'lere. 53'lere de eğer kırarsa zaten ondan sonra bakın şöyle tekrar şu grafiği açalım. Bakın şurada 53 dediğimiz seviye şuradaki tepe noktasıydı. Daha net olarak gösterelim size de. Şuradaki tepe noktası. Buraya da kırarsa eğer ki bundan sonraki hedef muhtemelen şuradaki tepe noktası olabilir. Yani 1878 civarları. Yani kısacası yön şu anda hala yukarı duruyor altında. Bu hızlı hareketin devamının getirebilme ihtimali kuvvetli. Yine 15.30'daki tarım dışı istihdam rakamlarına dikkat etmekte fayda var. Bunu da tekrar hatırlatalım. Günlük grafiklerimizde ise zaten aşağı hareket hiçbir zaman sonlanmadı ve uzun vadede yukarı hareketin devamı hala geliyor gibi ki günlük grafiklerde şu anda görmüş olduğumuz gibi şuradaki tepe noktası 1900'lere tekrar ulaşabilme ihtimali bugün için söylemiyoruz ama ileriki dönemlerde buraya ulaşabilme ihtimalinin olduğundan bahsediyoruz.
Son olarak dolar TL'ye bakacağız. Dolar TL'ye baktığımızda ise görmüş olduğumuz gibi bir yukarı hareket söz konusu. Bayram tatilinde genelde sürekli aşağı hareket eden parite piyasaların açılmasıyla beraber yukarı harekete geçti. Şu anda 3. direnci olan, bakın şurada görmüş olduğumuz 1.74 10 seviyesini yukarı doğru kırdı. Artık hedef şurada görmüş olduğumuz 1.7515 ve son olarak 1.7580 seviyeleri. Buralara kadar yukarı hareketin devamı şu an için gelebilir. En azından bu senaryoyu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Aşağıda ise kuvvetli bir desteğimiz var. Bakın görmüş olduğunuz gibi 71.94, bu seviye kırılmadan aşağı hareketin devamını beklemek çok mantıklı olmayacaktır. O yüzden bu seviyenin kırılmasını bekleriz. Eğer kırılırsa 71.14, 70.67 ve son olarak da 69.80 destekleri artık önümüze çıkar. Bu seviyeleri de bekleyebiliriz. Evet, Forexpark'ın hazırladığı piyasa analizinin de sonuna geldik. En son olarak teknik analizi de tamamlayarak yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.